Oğlum geç.
Ama ben de basketbolun olduğunu istemiyorum.
Yok Asiye sen. Ha. İsim yazacağım. Merih, Merih.
Melih. Durdurun beni.
Atakum ilçesinin köklü okullarından olan Onur Ateş Anadolu Lisesi'nin bahçesini çevreleyerek anaokulu yapılmak isteniyor. Bahsedilen bölümün inşaata açılmasına evet demek, onlarca ağacın kesilmesi, deprem gibi doğal afetlerde kullanılacak toplanma alanının ortadan kalkması, çocuklarımızın inşaat alanı içinde can güvenliği olmadan büyük bir gürültü içerisinde derslerine girmeleri ve üniversite sınavlarına hazırlanmaları demektir. Onur Ateş Onur Anadolu Lisesi velileri ve Okul Aile Birliği olarak bu inşaata asla evet demiyor ve karşı çıkıyoruz. İnşaatın başlaması durumunda yaşları on beş on sekiz bin öğrenciyi dört duvar içine sıkıştırmak olacak. Öğrenci başına sıfır nokta yedi metrekarelik alan ile çocuklara nefes alacak ve enerjilerini atacak alan bırakılmayacak. Aynı zamanda dört beş yaş çocuklarının lise öğrencileriyle aynı ortamı paylaşmaları hem okulumuz öğrencilerini hem de ana sınıfı çocuklarını olumsuz etkileyecektir. Proje okulu olan Onur Ateş Anadolu Lisesi vereceği mezunlarla ülkemizin geleceğine ışık tutacak, ülkemizi yüceltecek, gençleri yetiştirmeyi hedeflemektedir. Yapılmak istenen inşaat sağlıksız bir ortam ve çevre yaratacaktır. Böyle bir ortamda okulumuzun hedeflerine ulaşması güçleşmektedir. Okulumuz spor salonu ile ilçe müsabakalarının gerçekleştiği, amatör takımlar ve engelli sporcularımızın faydalandığı, sporcu yetiştirmede katkısı olan bir yerdir. Bu faaliyetlerde sekteye uğrayacak ve yüzlerce yurttaşımız mağdur olacaktır. Bu sebeplerden ötürü eğitime vurulacak inşaat darbesine, çocuklarımızın geleceğiyle oynanmasına karşı çıkıyoruz.
Biz bu olayı çok geç öğrendik. Öğrendiğimizde de gerçekten çok çok üzüldük. Çocuklarımız adına çok üzüldük. Lise sona giden çocuklarımız var, geleceğimiz var.
Bu çocuklar nasıl okuyacak? İnşaat zamanında bu çocuklar nasıl ders çalışacaklar? Nasıl akıllarına girecek? Yani bir mikser sesinden rahatsız olan bizler bu inşaatın iki sene sesine nasıl nasıl olacak ben hala bilmiyorum. Yani çok öfkeliyiz. İnşallah bir çözüm bulurlar.
Biz de çocuklarımızın sağlıklı bir ortamda eğitim almasını istiyoruz. Bu çocuklar üniversiteye hazırlanan çocuklar, geleceğimizi temsil eden çocuklar. Evde en ufak bir çekiç sesi, çivi sesi, e, gürültü yaparken burada koca koca kepçelerin sesiyle nasıl eğitim olacak da bu çocuklar bu sınavlara hazırlanacaklar bilmiyoruz. Gereğinin yapılmasını biz de bir an önce istiyoruz.